Arkadaşlar minik takipçim. Adın ne?
Ahmet abi.
Ahmet Altan.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ahmet, tarım fuarına geldin. Büyüyünce ne olacaksın? Söyle bakalım.
Tarım fuarında bitkilerin drone'la sulayacağım aslında.
Drone'la sulayacaksın, değil mi?
Evet. Büyük bir drone'la sulayacağım aslında. Pil takacağım.
Tamam. Başka neler yapacaksın?
Tarım için adamlara soru soracağım aslında.
Adamlara soru soracaksın ve bilmedikleri şeyi de öğreteceksin. Doğru mu?
Evet.
Bunları yapacaksın.
Bitkilerin onaylanmadığı şeylerde yani bilmiyorum. Bitkilerin çok güzel beslenmesi lazım. Gün boyu onlara bakmalıyım yani.
Bitkilerle ilgileneceksin.
Traktörde bitkileri suladığı kadar bitkiler faydalanabilir ama çok fazla su olursa onlar sudan dayanamaz yani.
Yani yeteri kadar su vereceksin. Doğru mu?
Evet.
Biz de çok fazla su içersek hasta olur. Ama yeteri kadar su içersek daha sağlıklı oluruz. Bitkiler de bunun gibi daha sağlıklı olur. Doğru mu?
Evet. Aynı bitkilerin su fıskiyesindeki gibi ve çimleri suladığı gibi. Toprakların altına çim sulama, şey takacağım ve gün boyu orada sulayacağım.
Onları komple sulayacak. Doğru mu?
Evet.
Peki hayvanlarla ilgili bir düşüncen var mı? İneklerle, kuzularla.
Şöyle bir keçiler için bir tane
Ahır.
ahır yapacağım. Orası onları böyle koyacağım. Onlara adamlar ne yediklerini sorursam da onlardan
Yavrular alacaksın.
yavruları alacağım.
Daha sonra bunları satacaksın. Doğru mu?
Evet, satacağım yani. Orada bir iş yapıp da şurada bir tane işte çit atacağım. Koyacağım yani.
Çit çevireceksin.
Çit çevireceğim, evet.
Onları o çitin içine koyacaksın. Orada otlamalarını sağlayacaksın. Doğru mu?
Evet.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Adam olacak çocuk. Ahmet'i dinlediniz. Bak benim yolumdan gidiyor. Geleceğin YouTuber'ı. Değil mi?
Evet yani tarım fuarı çocuklar yani tarım fuarındaki bitkileri dikkatli olmasınız. Eğer çok fazla su alırlarsa ölürler yani.
Ölürler.
Bütün gün ona bakmalısınız.
Arka Evet. Bütün çocuklar, küçük çocuklar buraya gelmeli değil mi?
Evet.
Gelip bunları görmeli, doğru mu?
Tarım fuarındaki, evet yani tarım fuarında yapılan şeylerdeki bitkiler, sulamalar,
İlaçlamalar, traktörler.
ilaçlamalar, her şey bu su borularını, tesisatlarını, barınakları toprağın altına dikeceğim ve bütün gün orada sulayacağım yani.
Toprak altı sulama yapacaksın yani sen.
Evet.
Tamam, buradan bizi izleyenlerimize bir selam söyle bakalım. Herkese selamlar.
Görüşürüz çocuklar.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, traktör ve makine ekipman standındayız.
Kepçe için.
Abi bir tek New Holland mı gelmiş?
Yok abi, traktör değil bu. Bence şey ön yükleyici.
Ön kepçe, ön yükleyici. Bakayım Soykan. Evet, ön yükleyici.
Traktörler diğer tarafta. Gel bak.
Şurada slash, rulo slash ataşmanı var. Nereye gidiyorsun?
Ben traktörleri gelince.
He, traktörler ne taraftaymış?
Aa, orada bir tane gördüm bir şey.
John Deere mi?
Yo, orada var ya işte traktörler.
Abi öbür tarafta var herhalde bunun.
Vallahi bilmiyorum, çok büyük.
Evet, o taraf aslında hayvan içindi bak. Hayvanı kaldırdılar ya bu sene.
Evet.
Lan tarım ve hayvancılık fuarı, hayvan yok. Evet, Alpler makina. Bu katı gübre atma römorku. Gübre seriyor tarlalara. Arkadaşlar şuna bak abi, kaçlıymış bu ya.
Abi bu nasıl bir pulluk böyle?
Vay arkadaş ya.
Alpler işi aşmış abi.
Döner pulluk. Bunu senin emekler çeker mi?
Çeker, dinler mi abi, ayıp ediyor.
He? Bunu senin emekler çeker.
Küçük varmış, ben sordum da. Küçük gelince büyüğünü daha sipariş ettik emekler.
Bunun bir tane daha lazım sana.
Evet.
Aynısından. Evet, Tosun Tarım.
Bak şimdi traktörlerin hepsi genelde minik. Şurada çok minik var.
Abi o nasıl bir traktörmüş ya? Ona bir bakalım. Bak. Tosun Tarım genelde yem karma makinaları.
Sen buradaki firmaları tanıyorsun herhalde.
Birkaç, tabii hepsini tanırım.
Yarış motoru gibi o ne abi?
Bu abi markası neymiş bunun ya?
Solis.
Solis.
Traktöre bak. <laughs>
Solis. 26 beygirlik herhalde bu. Arkasında bir rotörvatör var.
Çok farklı ama değil mi?
130'luk rotörvatör var arkasında. Evet. 50 beygirlik.
Solis işi değişti.
Ben ilk defa duydum ya.
Çok önce girdiler Türkiye pazarına da.
Evet.
Mavi mavidir Sonalika. Hindistan üretimi. Kendi herhalde tamamıyla Hindistan.
Merhaba.
Ben deminden beri sana mesaj atıyorum.
<laughs>
Abla göremedim, kusura bakmayın.
Merhaba. Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Senin sıkı takipçin benim oğlan. Ben de seni takip ediyorum.
Şöyle John Deere'leri gösterelim.
Hoş bulduk. Ay, çok sevindim.
Yo yo gel çıksın.
İyiyiz çok şükür.
Önemli değil.
Vallahi çok şükür onlar da iyiler, evde bıraktık geldik. Onlar
Cengiz abinin de videolarını her zaman izliyoruz.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İnşallah onlar
Sağ olun, siz nasılsınız?
Keşke annenizi de götürseydiniz. Vallahi çok seviyoruz.
<laughs>
da
Aa, çok sevindim. Deminden beri mesaj atıyorum neredesin diye. Orhun kardeşime.
Vallahi göremedim abla ya, kusura bakmayın.
Görmemişizdir.
Şeyine, hikayelerini attım.
Abi, abla şöyle göstereyim ben sana.
Evet, çok güzel oluyor.
Şu musunuz?
Halit olması lazım.
Abi yani ben
Çok seviyor.
büyük ihtimalle en altlarda.
Ben şöyle traktörleri göstereyim. 50-67E. 120 beygirlik. 75 beygirlik. 67 beygirlik. John Deere'in de rengini seviyorum yani. Rengi güzel. Gerçi ben New Holland'çıyım ama o koltuğu falan çok güzelmiş arkadaşlar. Her şeyi buradan kumanda edebiliyorsunuz. Kabin yok, şapka var. Kabinli modeli, aynı modelin kabinlisi şu. Aynayı yan tarafa koymuşlar. Gayet güzel. Ekrana bakalım. Ekran da gayet güzel. Evet, shuttle'lı. Mekanik shuttle'lı bu. Güzel güzel traktör. Şurada Massey var.
Massey rulo ot sap makinesi. Hem kuru hem de yaşı rulo şekline getirebiliyor. Tabi bunlarda da Kuhn marka en iyileri. Evet, Deutz. Az ileride Deutz var. Bende var biliyorsunuz bir tane 120 beygirlik. Massey'in büyük traktörleri arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay. Bakın. 4 basamakla çıkıyorsunuz yukarıya. Lastiğe bakın. 650 65 42. Şöyle biraz kadraja girmiyor. Uzaktan alayım. Kadraja sığmadı. 265 beygirlik bir traktör. Hemen yan tarafta o ayarda Deutz'un bir traktörü var. Muhteşem. Same. Bunlar Same marka. Bu da aynı şekilde. Hem kuru hem de yaş Karataş marka. Otları rulo olarak balyalama yapıyor.
Orhun.
Abi anca kablolarımız gelmiş de.
Abi hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Onlarla beraberdik. Tümosan'a gidelim abi.
Tümosan'a mı?
Tabii abi bunlar ne biçim firma? Bunlara bak. Hı.
Abi al işte bak. Al. Şey varmış, kampanya.
Bunun kampanyasından.
Emektarı veriyorsun.
Ha, şu ağırlığı veriyorlar.
Üstüne 80 sene şey veriyorlar. Taksit. 80 sene taksit ödüyorsun abi. Nasıl?
Çok pahalıdır abi.
Evet, Karataş var. Bu makineden kullandım, vardı benim.
Traktörü de var bak.
Var var, Karataş'ın traktörü de var.
Abi genelde çok büyüklerin yanında çok küçükler var ya, çok güzel değil mi?
Evet abi. Tümosanlar burada bak.
Bizim bayimiz burası abi. Sıfır traktörlerimiz.
Evet, şurada silaj paketleme makinesi var. Paksa'nın. Bende de bunun hisarları 500 kiloluğu var.
Efendim?
Şurada silaj paketleme var ya.
He.
Bende Hisarlar marka var ya. Evet, Tümosanlar burada.
Aa, çok serisini çıkartmışlar ya. Aa, bizimkine
Seninki şey mi?
70 70 75.
65'lik mi 75'lik mi? 75'liği yok.
Getirmemişler herhalde.
85'liği var. 65'liği var. Getirmemişler. Şey var mı? Traktör maketi satıyorlar mı?
Traktör maketi mi?
Aha, eskiden oluyordu. Satıyorlarsa alalım. Rotor. Tümosan'ın yem karma makineleri.
100 beygir abi.
Evet.
Abi neler yapmışlar?
Demek ki güçlü bir motor abi. Evet. Pelikan'ın yem karma makineleri güzel bir marka. Kötü bir marka değil.
Bir de
6 metreküplük. Yatay. Bunlar da yatay.
bak abi.
Evet. Bu sana lazım bak.
Bu normal kırk ayaklara göre daha çok verim alıyorum bunda.
Tabii bu daha güzel topluyor. Bir de aktarıyor da bu aynı zamanda.
Evet, bu güzel bir makine. Helikopter diye geçiyor. Yakında helikopter aldım diye başlık atarım.
Abinde var bundan iki tane.
Var mı?
Var.
Bu çok işe yarıyor değil mi?
Çok işe yarıyor.
Şu normal kırk ayaklara göre gayet iyi toplayıp yerde bırakmıyor.
Aynen öyle.
Üründen çok fazla verim aldım.
Ama bayağı bir pahalı bir alet. Onu sana söyleyeyim.
Valla 14-15 bin liraydı biz sorduğumuzda bir sene önce.
Evet.
Şu anda kesinlikle fazladır. Haklısın. Şu daha küçük bak mı?
Şu an biraz.
Yok. Aynı.
Aynı.
Bu da çevir biçme makinesi.
Tamburlu.
Bu büyük büyük yalnız bak.
Sanırım büyük. Evet. 195'lik, 165'lik bir de emektar sevgili.
165'lik. Bu 195'lik. Şuna bak, rotörlerin her çeşidi var. Silaj makinesi.
Ha işte şu 165.
Şurada ilaçlama makineleri var. Evet, Paksan. Biz bu markayı kullanıyoruz.
Abi Paksan büyük makine de yapmış.
Memnunuz. Evet.
Bence süper. Şu makineleri, şu büyük balya paket makinesinin ithalleri mithalleri vardı ya.
Var. Kun.
Var değil mi?
Var.
Var. Şimdi bunu ben yeni gördüm.
Ve 10 numara.
Bunu yeni mi yaptılar acaba? Paksan yerli malı mı? Tamamen.
Bu şey paketleme makinesi değil bu.
Abicim bu balya makinesi.
Bu öyle şey değil bu. O şekilde değil.
Abi büyük paket balya basmıyor mu?
Basıyor. Yani senin söylediğinle benim söylediğim, mesela sen hangisini diyorsun? Rulo halinde yapıyor.
Bu rulo halinde değil. Çiftliklerde gördük ya kare şeklinde.
Anladım, anladım. He.
Kare şeklinde. Kare şeklinde.
Ben rulo halinde yapanı zannettim.
Yem karma makineleri. Abi her şey var burada ya. Traktör ekipman fuarında ekipman bölümünde yem karma makinesinden pulluğa, pazaya her şey var. Tabii şunu söyleyeceğim. Ben hemen söylüyorum. Abi çok sessiz, çok sakin. Belki hafta içi diye böyle hafta sonu da ben videoya devam edeceğim.
Tabii hafta sonu şey olur.
Farkı göreceğim. Yani şu an istediğiniz her şeyi rahatlıkla öğrenebileceğiniz seviyede. Kimse yok. Değil mi?
Aynen. Güzel bak. Türkaysan.
Sen? Bunlardan vardı değil mi sende?
Var. Şundan var.
Sen bitir de ben de sen de beni çekersin.
Tamam.
Tamam. Traktörleri Tümoson'u denemek istiyorum.
Allah Allah.
Vallahi bir bakayım bugün neler.
Oğlum neyimi deneyeceğim? Var ya Tümoston zaten.
Hayır bakacağım neler yapmışlar birader.
He. Al. Bak bundan olması lazım işte.
Neden?
Bu sıkmalı.
Abi bizim orada çalışmaz bu be ya.
Çalışır.
Açtı.
Çalışır abi, çalışır bak. Şuradan aç. Aa şeymiş bu ya, tamburmuş.
Değil ya. Ha. Şey, camları kırmasın diye.
Aynen şu.
Hangi? Bu da çayır biçme makinesi, sıkmalı değil.
Evet.
Slash bıçaklı, şey bıçakları.
Sende tamburlu vardı değil mi?
Ben de şundan var. Şey, o gördük ya az önce.
Evet.
Ön yükleyiciler güzel. Bak burada daha büyükleri var.
Neyse B bloğu da bitirdik sayılır herhalde değil mi ya?
Tamamen gezmişiz. Gezdik sanırım.
B bloğu.
Evet.
Şeye gideceğiz mi?
Nereye?
Traktöre bineceğim mi?
Traktöre mi?
He?
Bir bakarız. İnsanlara bakalım.
Ama büyüğüne bin.
En büyüğü 105, 120 mi? Kaç beygir?
120.
110 mu?
Tümosan'da yoktur ama. 120 var mı Tümosan'da?
Abi en son konuşuyorlardı alt silindir 180 beygire kadar üreteceğiz diye ama sanırım yok. Daha çıkartmadılar. Yani büyük traktörleri yapacağız diye. Yani internetten duyuyorduk. Şu anda Maxima var herhalde en büyüğü. 110 beygir ya da 120 beygir olması lazım. Abi 110 beygir traktör küçük değil ki.
Bak bu da Paksa'nın.
Bu da küçük.
Evet.
Oo, bunu çok farklı yapmışlar.
Aynen. Tamamıyla yerli üretim bu.
Abi bu küçük basıyor.
Aha.
Ama çok farklı.
Güzel ama değil mi?
Güzel ama bu küçük basıyor zaten. Yani şu balya makinesinden.
Küçük basıyor.
Bak eskiler böyle. Şu balya makinesinden bu balya makinesi aynı balyayı basıyor.
Bizde bu Yunus'tan var işte. Bu Yunus olması lazımdı bakayım.
Yunus geniş ağızlıdır.
Evet Yunus.
Bu balya makinesinde şu balya makinesi aynı basıyorsa bu balya makinesini diğer şeylere benzetmişler. Şu büyük kare balya basıyor.
Aynen büyüklere Karabal.
Ağzı geniş var. Traktörün arkasına bak. Abi çok değişik ya.
Güzelmiş ama ha.
Güzel. Paksan. Bizim makine de Paksan'dı sanırım. Yok. Hatırlayamıyorum.
Evet arkadaşlar B blokta bu şekilde gezimiz bitti. Burada makine ekipman var. Şimdi Orhun'u çekeceğim. Traktörlere binecekmiş.
Şimdi bakacağım ya.
Orhun'un kameramanlığını yapacağım şimdi. Orhun, kankilerin mi?
Evet. Ama korktum bir anda.
<laughs>
Şu büyük Maxima.
Hangisine bineceğim? Kapatıyorum artık yayını.
Vallahi görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videolara beğeni yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.